Gazali kalbi öldüren yedi hasletten bahseder. Peki bunlar nedir? Birincisi, Allah'ın bize yüklediği sorumlulukları bilip de yerine getirmemek, onun hakkını görmezden gelmektir. İkincisi, Kur'an'ı okumakla yetinip onun çizdiği sınırlar ve öğütlerle yaşamamaktır. Sözle değil, fiille imanı göstermemektir. Üçüncüsü, peygamberi sevdiğimizi söyleyip hayatımızı ölüme ve hesabımızı hazırlamamak, sözlerimizle eylemlerimiz arasındaki uyumsuzluktur. Dördüncüsü, şeytanın düşman olduğunu bilip yine de onu takip eden yolları seçmektir. Kendi nefis ve arzularımızın esiri olmaktır. Beşincisi, cehennemden korkup ona götürecek yollardan kaçınmamaktır. Uyarıları boşa saymaktır. Altıncısı, cenneti arzulayıp ona ulaşmak için çalışmamaktır. Hayallerle ameller arasındaki boşluktur. Ve yedincisi, kendi kusurlarımızı gizleyip başkalarının hatalarını sayıp dökmek, kalbimizi kin ve kibirle karartmaktır. Kalbi öldüren bu yedi haslet aslında bize tek bir şey hatırlatıyor. Kalp iyiyle, güzelle ve doğruyla beslenmezse çürür. Ama tam tersi, kalbimizi sevgi ve bilinçle beslersek o kalp hem diri kalır hem de ruhumuza rehberlik eder.